Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber TopSolid V7 CAM programında Contour Roughing komutunu inceleyeceğiz. Contour Roughing komutumuz nedir? Contour Roughing komutumuz formlu yüzeylere sahip olmayan 2,5 eksen olarak adlandırabileceğimiz geometrilerde kaba operasyonunu, kaba boşaltmaları daha hızlı yapmamıza olanak sağlayan komutumuzdur. Komutumuzu incelemek istersek takım yolu stratejilerinin end milling stratejileriyle birebir aynı olduğunu gözlemleyebiliriz. Peki Contour Roughing komutunu end milling komutundan ayıran özellikler neler? End milling komutunda takım yolu elde etmek için geometrimin üzerindeki taban ya da düz yüzey formlarını programıma tanıtmam gerekiyordu. Ama Contour Roughing komutunda malzememin duvar geometrisini, yani derinlik algısını programıma tanıtacak olan geometriyi kullanıyorum. İşlemek istediğim geometride kütük tanımlı olmasına rağmen geometrisi aynı olmayan, yani aynı benzerlikte olmayan, aynı derinlikte olmayan diğer geometrilere herhangi bir takım yolu oluşturmadığını gözlemleyebiliriz. Dilersek bu kısımlara da takım yolu oluşturmak için yine geometri kısmından o geometrilere ait duvar olarak adlandırabileceğim kısımları seçerek de takım yolu elde edebiliriz. Bunun haricinde elde ettiğimiz takım yollarında bir sınırlama işlemi yapmak istiyorsak, geometrim üzerinden bir başlangıç ve bitiş yüzeyi tanımlaması gerçekleştirerek de takım yollarını sınırlandırabilirim. Bunun için klavyemin alt tuşuna basarak bir başlangıç, parmağımı alt tuşundan çekmeden bir bitiş geometrisi seçtim. Daha sonrasında Contour Roughing komutunu tekrar aktif hale getirip bana takım yolu oluşturmasını istersem daha öncesinde işlediği cebe artık başlangıç ve bitiş yüzeyleri arasında olmadığından dolayı herhangi bir takım yolu oluşturmadığını gözlemleyebiliriz. Takım yollarını end milling stratejilerinde olduğu gibi programımızın bize sunmuş olduğu diğer işleme metotlarından yararlanarak istediğimiz gibi optimize etme işlemini gerçekleştirebiliriz.
Komutumuza ait diğer bir kullanım şekli ise malzememizin duvar geometrisi yerine taban geometrisini seçerek ama taban geometrisindeki kontür kısmını seçeceğiz. Yani malzememizde taban kısmına direkt tıklayarak değil, tabanımızın etrafında bulunan kontürü işaretleyerek de takım yolu elde etme işlemimiz mümkün. Siz de TopSolid V7 CAM programını kullanarak bu işlemi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz.